Haydi şimdi gelin bir tane ürün ekleyelim. Ürün eklemek için programımızı açalım. Alt sekmeden profil, işletme ve ilgili işletmemizi seçelim. Alt taraftan ayarlar, sonra ürün ekle butonuna tıklayalım. Ürün eklerken bizden bir tane kategori seçmemizi istiyor. Buradan bir tane sıcak içecekler diye ürün ekleyelim. Yukarı sekmeden artı sekmesini tıklayıp burada ürün adını girelim. Ürün adı çay yazalım. Bir bardak çay yazdık. Seçenekler kısmında ise burada o ürün ilgili seçenek belirtebiliyorsunuz. Bir tane ben şöyle örnek yapayım. Müşteriler çayı eklerken burada Türk çayı mı, kaçak çay mı diye seçenekler gelecektir. Burada belirtip hangi çay istiyorsa ona göre siparişini verebilecektir. Bu sayede Türk çayını ayrı, kaçak çayını ayrı eklemenize gerek kalmayacaktır. Şurada ürün fiyatını belirleyelim. Adres siparişinde çayı kapatalım. Sonra ekle butonuna tıklayalım. Çayla ilgili resim ekleyebilirsiniz. Bulut resimleri var. Fotoğraf çekebilirsiniz veya fotoğraf galerisinden o çayın fotoğrafını getirip sisteme yükleyebilirsiniz. Biz buradan bunu seçelim şimdilik. Şu şekilde ekleyelim. Gördüğünüz gibi bir tane ürün eklenmiş oldu. Ürünün kategorisini değiştirebilirsiniz. Örneğin yanlışlıkla sıcak, soğuk olarak eklediniz. Şöyle diyelim. Soğuk içecekler. Bu şekilde ürün kategorisini değiştirebiliyorsunuz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.